Yunanistan'ın önde gelen gazetelerinden Pentapostagma, Türk üretimi insansız hava araçlarını mercek altına aldı. Gazete, Ege'de alarm, Türk T B üç İHA'sı yapay zekayla kalkış iniş testi gerçekleştirdi başlıklı bir haber yayınladı. Haberde yirmi sekiz Mayıs iki Haziran tarihleri arasında gerçekleştirilen testlerin başarıyla tamamlandığı belirtilirken T B üçün optik hat takibi, uçak gemisi tespiti, pist tespiti, yer görüşüyle iniş açısı tahmini gibi önemli kabiliyetlerin başarıyla test edildiği ifade edildi. Yunan medyasında Bayraktar İHA'larının elde ettiği küresel başarılara dikkat çekildi. Yunanistan'la Türkiye arasındaki teknoloji farkının katlanarak açıldığına değinildi. İHA rekabetinde Yunanistan'ın Türkiye ile boy ölçüşemeyeceğine işaret eden gazete, Yunanistan Silahlı Kuvvetleri'nin yeni teknolojileri kullanabilme hazırlığı hala eksik. Türkiye çok önde, bu savaşa hazır değiliz ifadesini kullandı.